Aksa Süper Lig'de kapanış günü pazar mesaisi ve Hamitköy Cihangir karşılaşması az sonra başlayacak. Evren Karademir başlangıç düdüğünü çalacak. Yardımcılarıyla göz göze geldi. Cihangir'in vuruşuyla başlanacak karşılaşmaya Hamitköy Esat Erdoğmuş stadında saatine baktı, düdüğünü ağzına götürdü. Çalan ilk düdükle karşılaşma başlıyor. Genç kaleci Hamit Aykan. Toykan topun başında. Toykan yaptı ortasını. Etkili bir orta, kafa vuruşu. Sonuç gelmedi. Güzel bir düşünce.
Taner topu köşe gönderine dikti. Hakan yaklaştı yanına, paslaşarak kullanıldı. Hakan ortasını yapacak. Kemal kapatmaya çalıştı. Yapılan orta Mehmet Çil, dönen top. Ali vuruyor. Kaleci Batuhan. İki güzel hareket. Şimdi Luka Mişali topla hareket halinde. Musa ile oynadı. Duvar pası güzel. Luka. Luka önünü açtı. Luka vurdu, yine Batuhan. İki güzel hareket daha. Yine Batuhan başarılı kalesinde. Sağ kanada aktarılan top. Musa sağ çapraz. Vuruşu top ağlara gidiyor. Bu kez Batuhan'ı mağlup ediyor Musa Şanlıer. Kale direkt dibine sert yerden vuruyor. Top filelerle buluşuyor. Musa'nın attığı golle
Çok güzel, çok güzel gol. Çok güzel gol Kaya. yirminci dakika.
Musa'nın attığı golle bir sıfır öne geçiyor Cihangir takımı.
Çok güzel gol. Yaptı ortasını. Arka direğe doğru açılan top. Bakıyorum asla dışarıda.
Yalnız çok tehlikeli bir orta.
Çok tehlikeli bir orta.
Paslaşarak kullanıldı. Toykan bir vuruş kaleye, top ağlara gidiyor. Top ağlara gidiyor. Toykan'ın vuruşu uzak kale direğine doğru. Müdahale edemedi Hamit ve top uzak kale direği dibinde ağlarla buluşuyor. otuz dördüncü dakikada Toykan'ın attığı golle skora denge geliyor Hamitköy'de.
Paslaşarak kullandı Musa. Musa açı bulmak istiyor. Gönderdi Ali. Offside yok. Ali kaldırdı. Zihni yapacak vuruşunu. Boşta kalan top kaleci. Son anda savunma o noktada. Tehlikeli bir pozisyondu. Ancak savunma dikkatli. Zihni. Zihni kaldırdı topu. Savunma karşıladı. Dönen top Ali. Vurumu kale. Ali yaptı vuruşunu kaleci. Mehmet Çilindirdi. Zihni topu dışarıya gönderdi. İlk yarı bu kadar dedi Evren Karademir. İlk yarıda karşılıklı atılan birer gol var. Çaldı düdük ve ikinci yarı başlıyor Hamitköy'de. Osman Luka ile oynadı. Luka çıkamadı o kalabalıktan. Daniel Luka kazanır mı? Yerde kaldı. Devam ettirdi oyunu ve şimdi veriyor faulü Evren Karademir. Dakikalar elli altı. Luka geliyor. Luka yaptı vuruşunu. Gol oldu.
Luka attı duran topların usta ismi Luka yine sahnede. Hamitköy'de sahnede ben varım diyor Luka. Dakikalar elli altıyı gösteriyor. Luka'nın golüyle Cihangir ikinci yarıya golle başlıyor adeta. Taner solda boş. Musa. Musa Taner'in önüne. Taner kontrol ederse tehlike olabilir. Taner kontrol etti. Ortamı yapacak. Yaptı ortasını. Kafa vuruşu gol oldu. Yine sahnede Luka var. Bugün adına ikinci golünü kaydediyor Luka. Dakikalar yetmiş. Luka Musa'ya doğru. Musa sarktı savunma arkasına. Musa vuracak mı? Bastı topa. Musa dışarıya gönderiyor.
Çok kontrollü bir oyuncu Kalu. Kaptırılan top. Yine Luka çekti sağına, vurdu dışarıya.
Taceddin yaptı presini. Taceddin bıraktı Luka'nın önüne. Luka cezalanı, gol oldu. Luka, Luka, Luka hat-trick imza atıyor. Sahne Cihangir'de Luka'nın. Dakikalar seksen dokuz. Sahnede olan isim Luka. Farkı da üçe çıkarıyor, hat-trick yapıyor Luka. Gözler maçın orta hakeminde. doksan artı üçte tamamlandı dediğim anda çalan son düdükle Cihangir karşılaşmayı dört birlik skorla kazanıyor. Dördüncü haftanın sonunda da liderlik koltuğunun sahibi oluyor. Dördüncü haftada lider Cihangir oluyor.